Evet sevgili seyircilerimiz, kısa bir ara verdik. Aranın ardından ikinci bölümümüzle Bizce Kadın devam ediyor. Evet, şimdiki konuklarım piyanist avukat Yasemin Eğinlioğlu ve de yazar Anne Tut Elimi kitabıyla Uygar Şirin'le bu bir saati birlikte geçireceğiz. Ben şimdi piyanist avukat Yasemin Eğinlioğlu'nu davet ediyorum. Buyurun. Hoş geldiniz, buyurun. Evet, piyanist avukat. Şimdi avukatlık zor bir iş. Ama bunun dışında bir de sanat var. Bu sanat da çok kolay bir iş değil. Hele piyanist olmak hiç kolay değil. Şimdi siz 1956 yılında çok önemli piyano dersleri ve eğitimi aldınız.
Evet.
Sonrasında da sizden dinleyelim aslında bu hani piyano serüvenini ve de sanat serüvenini, sonrasında da işte avukatlık okudunuz.
Hukuktur.
<laughs> Kısaca sizden dinleyelim. Nereden piyano ve sonrasında hukuk fakültesi?
Ailem, annem de babam da piyanoyu çok seviyorlardı ve çok küçük yaşta böyle bir eğitime başladım 57 yıllarında. Ve piyanoyu ilk bir sene içinde konservatuvara gittim. Konservatuvar çalışmalarında Anahit Hanesyan hocamdı. <clears throat> Bilahare konservatuvarda çalışmalara biraz yaramaz bir çocuk olduğum için dışarıdan özel ders aldım. Hocalarım tabii yani bir 12 yıl ama sıkı bir eğitim gördüm.
Öyle mi? İlk dersinizi Rana Erksan'dan mı?
Tabii Rana Erksan, Demirhan Altuğ, Hülya Saydam, bilahare ama beni anlayıp da çok yakın olan Kristin Ergenberg diye bir hocam vardı.
Hı hı.
O çok anlayışlı davrandı ve benim bu piyanoyu sevmeme, piyanoyu çok daha yoğun çalışmama sebep oldu. Yani daha, daha ruhuma yakın bir anlayışla çalıştık onunla.
Evet, 56'da başlıyorsunuz dersleri almaya ve ondan sonrasında da 1962-68 senelerine kadar da yine özel derslerle devam ediyorsunuz, değil mi?
Evet. Tabii tabii, hep devam etti. Evet.
Çok çok önemli piyanoda o özel dersi almak ve sürekli o pratikliği sağlamak, değil mi?
Ve çok şey, şöyle bir şey var, galiba çok heyecanlı, hareketli, yoğun duygulu bir insandım. Herkesle bir irtibat kuramıyordunuz.
Hı hı.
Piyano benim için çok önemli bir çıkış oldu. Genç yaşlarımda daha çok klasik eğitim, zaten piyano klasik eğitim alınmadan, yani çünkü on parmağın melodi çalan tek enstrüman piyanodur. İyi bir eğitim alınmadan onu ifade etmeniz mümkün değil. Dolayısıyla benim büyüme çağımda en önemli çıkışım oldu. Bilahare tabii ki hukukla birlikte yürüttüğünüz zaman o zıtlığın içinde iyi bir sentez yakalıyorsunuz. Diliniz gelişiyor hukukla. Piyanoyu hiçbir zaman bırakmadım zaten ileriki dönemlerde. Ama dediğim gibi kendimi ifade etmek de çok önemli buldum. Ama konservatuvarda bu olayı, piyanoyu meslek edinenleri, piyanistliği meslek edinenlere hep ayrı bir saygım oldu.
Hı hı.
Çocuğum da, küçük kızım İpek de orada olduğu için onların çalışmaları çok ayrı bir şey. Ama ben hukukun içinde Bunu devamlı yansıtabildiğim için, bilahare doğaçlamaya, improvizeye dönüştükten sonra çok yoğun bir iletişim kurdum. Hem meslektaşlarımla hem toplumla.
Evet, bu arada tabii o 10 parmağın her biri de her tuşa dokunduğunda farklı bir tınıyı, farklı bir duyguyu o seslerle ortaya çıkardı, değil mi?
Evet, piyanoyu çok seviyorum ben. Ayrıca sahneye girerken hiçbir enstrüman da görmem. Biraz tabii ki egoistik olacak ama o büyük piyano, bir kuyruklu piyanonun hazırlanışı, bir tane bir çiçeğin olması, o sahnede onu görmek, o sahnede ifade etmeye gittiğim zaman çok etkilendiğim bir şeydir piyano benim. Nerede göreyim mesela, olmadı diyelim ki bir seyahatte bir yerde piyano göreyim, etkilenebilirim, çalmak isterim. Her zaman çok sevmişimdir ve her zaman da Ermenilerle çok beraber oldum bu müzik konusunda.
Hı hı, hı hı.
Ve o
Банк қызмет и русский
Evet sevgili seyircilerimiz, teknik bir arızadan ötürü yayınımıza kısacık bir ara vermek zorunda kaldık. Bunun için sizlerden özür diliyoruz ve sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, İstanbul Üniversitesi'nde
İlk televizyon yayınlarında o resitallerim oldu. Bahsettiydim demince, Fatih Pasinler veya Pasin olabilir. O da beni çok etkileyen, yani ilk siyah beyaz yayınlar sadece İstanbul'a yayın oluyordu. Lisedeydim o zaman da. Ve o da çok güzel geçti. Sonra bilahare fakülteye girişim işte. Fakültedeki 68 dönemi giren bir kuşağım ama o dönemde toplumsal hareketlerin içinde değil de ben hep müziğimi bırakmadım. Müzikle kendimi ifade ettim. Eşimle orada tanıştım. Evlenip Balıkesir'e gittim. Ve o hani küçük illerde, küçük demeyeyim, küçük illerde o kadar değerli insanlar, o kadar güzel destekler görüyorsunuz ki ve ben piyanoyu orada tanıttım. Zaten bilinen bir şeydi. Çocuklarım orada doğdu. İlk önce büyük kızım Petek'le bir resital verdim ama esas piyanist olan küçük kızımdır İpek Bilahare. Mimar Sinan Üniversitesi lisans 3'te o da resital.
Evet, bu arada 1989'da da kızınız Petek'le bir konser verdiniz, değil mi?
Evet, hem talebelerim oldu orada, hem onlara resital verdim. Bir de orada Savaştepe'den, o zaman Sayın Vali Kemal Esensoy'du zannediyorum. Savaştepe'den özellikle bir kuyruklu piyanoyu Balıkesir'e getirdiler. Eski enstitüdür biliyorsunuz. Çok hoş, yani çok güzel çabaları olur insanımızın ve bir takım değerlerle tanışıyorsunuz. Ve orada ne bileyim belediye başkanı arabalar temin etti, oradan at salonuna açtı ve siz o piyanoyu orada ifade ettiğiniz zaman bir bambaşka bir şey oluyor. Yani avukatlığım tabii o sırada sürüyor. Hem de yığınla duruşmalara gidiyorsunuz. Vakıf avukatlığı yapıyordum. Ve vakıf avukatlığı da arazilerde olduğu için, gayrimenkul hukuku olduğu için devamlı dışarılarda oluyorsunuz.
Evet, evet.
O da bana ayrıca bir heyecan veriyordu ve ben bunu piyanoya aktarabiliyordum.
O çok güzel ve çok yoğun yaşamışsınız tabii. Yani sanatsal yönü yoğun. Avukatlık zor bir meslek, hiç kolay değil. Bu iki zor işi bir arada götürmüşsünüz, götürüyorsunuz, götürdünüz diyelim.
Evet.
<laughs> Şimdi tabii şunu da sormak istiyorum. Öğrencileriniz var. Aslında bugün bakıldığında Sanat yaptınız ve o on parmağınız öyle bir çalışıyor ki, öyle bir sesler ve de öyle melodiler çıkıyor ki kendi hissettiklerinizi, sosyal hayatta yaşadığınız her şeyi o parmaklarla aslında bir nevi dile getiriyorsunuz, dinlettiriyorsunuz bize.
Evet.
Şimdi siz yaşadığınız o süreçten bugüne baktığınızda ve öğrencilerinizi karşınıza aldığınızda neler söylüyorsunuz onlara?
Şimdi benim çok fazla Balıkesir'deyken talebelerim oldu. Ama ben gençlere dediğim ve bilhassa kızım İpek Eğinlioğlu konservatuvarda okudu demiştim. Konservatuvar eğitimi alanların çok zorlandığını, toplum içindeki iş hayatlarının çok zor olduğunu ve destek görmediklerini görüyorum.
Hı hı.
Ben bilahare hukukla birlikte sanatı yürüttüğüm için dediğim gibi bir 30 yıllık bir serüven yaşadım.
Hı hı.
Daha çok bir İstanbul Barosu olsun, efendime söyleyeyim bir Kıbrıs olsun, resitaller veriyorsunuz. Meslektaşlarınızla bir irtibatınız oluyor. Kendinizi, müziğinizi ve doğruları anlattığınızı hissediyorsunuz. Mesleklerini yaparken insanların çok güzel sanatla ilgilenmeleri, o mesleği güzelleştireceğine inanıyorum zaten. Yani daha doğru, daha doğru da kendisini ifade edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Müzikle insan zaten kendisini ifade edebiliyor. Tabii bunun yanında resim olabilir, her türlü sanat koluna uğraşması gereğine inanıyorum mesleği olanların.
Evet. Ayrı bir ruh o, değil mi? Yani müzik bambaşka bir şey, avukatlık bambaşka bir şey.
Ben onu her ikisini de kendime göre yaşadım. Yani avukatlık hayatımda da zamanla müzikle uğraştığım bilindiği için benim bu olduğu gibi hallerimi gerek hakim meslektaşlarım, gerek avukat meslektaşlarım saygıyla kabullenildi, bir yanlış yoktu ama çok olduğu gibiydiniz.
Hı hı. Hı hı. Peki bu meslekte 30. yıl İstanbul Barosu bir plaketiniz var. Bu da herhalde evet 30.
Evet.
yılı doldurmuş olmaktan ötürü verilen çok güzel bir anımsama, bir hatıra, hoş bir duygu.
Tabii. Tabii o çok önemli çünkü ben onu meslektaşlarıma ifade ettiğim zaman da improvize bölümünde duruşmaları düşünün dedim.
Hı hı.
Lehte aleyhte kaybettiğimiz zamanki tepkilerimizi düşünün, Yargıtay'ı düşünün, icra dairelerini, mahkeme kalemlerini koştum. Çünkü benim piyano müziğim kendim gibi çabuk, oradan oraya giden ama kendime has melodiler. Çünkü orada çok rahatladım ben. Klasik eserler, Manuel de Falla'yı çok severim, Albeniz'i çok severim.
Hı hı.
Onları çaldım ama kendime döndükten sonra, kendi melodilerimi ifade ettikten sonra piyanoda çok daha rahat oldum. Bir de Türk sanat müziği motiflerini, bu Nihavent olabilir, Zeki Müren'in eserlerini çaldığım zaman kendime göre yorumluyorum. Bir sürü varyasyonlar katıyorum. Ve çok mutlu olunca bu piyanoya geçti, piyanodan da dinleyicileri geçti ve daima güzel bir iletişim oldu. Yani benim piyanom, ben gerçekten o eğitimi görenlerin dışında başka şeyler yaptım. Onların çünkü yaşamı günde 10 saat çalışırlar ve o piyanoya adarlar. Ayrı bir saygım var. Ben bunu hukukla, Yasemin'le, çocuklarımla,
Hı hı, hı hı.
Ve sevdiklerimle bezeyerek ifade ettim piyanoyu ve çok rahatladım.
Çok güzel. İyi ki de öyle ifade etmişsiniz ve bugün biz de sizi tanıyoruz. İşte o içinizde yaşadığınız yoğunluğu piyanoya aktarıyorsunuz. O tini, o rengi aktarıyorsunuz.
Evet.
Müzik olarak bize sunuyorsunuz. Bu çok güzel. İyi ki de varsınız. Programımıza katıldığınız ve konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi sizi kendi piyanonuzun sesiyle uğurlayacağız. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Sizinle ilgili görüntülerimiz var. Onları iyi izleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, Yasemin Eğinlioğlu'nun bir konser görüntüsünü hep birlikte izliyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, biraz önceki konuğumuz piyanist, avukat Yasemin Eğinlioğlu'nun verdiği bir konser görüntüsünü hep birlikte izledik. Şimdi bir yazar konuğum var. Anne Tut Elimi kitabıyla Uygar Şirin. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.